Arkadaşlar, Euro Truck Simulator'dan herkese selamlar. Bozkurt Lojistik olarak seferimize man T G X on sekiz altı yüz kırk ile hazırız. Tırımızı çalıştıralım. Bugün de Müslümanın Gönül Dünyası'nın dördüncü bölümünü istifadenize sunalım inşallah. Tırımızı ufaktan çalıştıralım. Yükümüz zaten halihazırda. Yükümüzü hemen alacağız. Süspansiyonlarımızı da sıfırlayalım. Arka dingilimizi de indirelim. Tırımızı istop edelim ve yükümüzü saralım. Saksı toprağı taşıyacağız arkadaşlar. Madrid'den Albacete'ye gideceğiz. O yüzden hiç vakit kaybetmeden hemen yolumuza devam edelim. on sekiz tondu sanırım. Evet, on sekiz tondu. Evet, on sekiz, on dokuz. O yüzden hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım.
Yollara düşme vakti.
Müslümanın Gönül Dünyası. Eser Osman Nuri Topbaş. Seslendiren Enes Ergür.
Sağa.
Hazreti Mevlana, musibetlerin verdiği nasihati can kulağıyla dinlemenin ehemmiyetine dair şöyle buyurur. Rüzgarın Ad kavmine ne yaptığını duymadın mı? Suyun da tufanda ne yaptığını işitmedin mi? Kızıldeniz'in Firavun'u nasıl helak ettiğini, Karun'un nasıl yerin dibine geçtiğini, Ebabil kuşlarının fil ordusuna ne yaptığını, tanrılık iddia eden Nemrud'un başını küçücük bir sineğin nasıl yediğini, Lut'un ahlaksız kavmi üzerine taşların nasıl yağdığını ve onların nasıl karanlık ve mülevves bir göle gömüldüğünü bilmiyor musun?
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Dünyadaki cansız zannedilen varlıkların sanki akıllı insanlar gibi peygamberlere yardım ettiklerini uzun uzadıya anlatsam, Mesnevi o kadar büyür ve o derece hacim peyda eder ki, kırk deve onu taşımaktan aciz kalırdı.
Sola dönün.
Eğer gözüne sana cefa vermek için emir verilse, gözün senden yüz türlü intikam alır. Eğer dişine seni muzdarip etmesi için emir verilse, sen dişinden ne acı cefalar çekersin. Tıp kitabını aç da hastalıklar bahsini oku. Ten askerinin neler yaptığını gör. Madem ki her şeyin canının canı Allah'tır, o halde canının canına asi olmaktan kork. Onun emirlerine itaat et. Kur'an-ı Kerim'de kendilerine verilen ilahi ikazları umursamadıkları için üzerlerine ilahi azap kamçısı inen kavimlerden misaller verilmektedir.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Bu kıssalar geçmişte kalmış tarihi hadiselerden ibaret değildir. O kavimlerin daldıkları gafletten kıyamete kadar gelecek bütün insanlığı ikaz gayesi taşımaktadır. Maalesef o bedbaht kavimlerin zulüm ve haksızlıklarını irtikab eden, zayıf ve biçare insanları adeta modern köleler haline getiren, insanı sadece ekonomi çarkının bir dişlisi olarak görüp sömüren, eşcinsellik gibi bir sapkınlığı insan hakkı diye lanse eden ve buna itiraz edilmesini dahi suç sayan niceleri bugün dünya sahnesinde arz endam ediyor.
Soldan devam edin. Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın. Düz ilerleyin.
Cenab-ı Hak ayeti kerimede, şayet Allah insanları yapıp ettikleri yüzünden hemen cezalandıracak olsaydı, yerin üstünde tek bir canlı bırakmazdı buyuruyor. Fatır kırk beş.
Sağdan devam edin.
Yani ilahi imtihan sırrına binaen o zalimlerin cezasını çoğunlukla ahirete tehir ediyor.
Tarihte tanrılık iddia eden mağrur Nemrud'u topal bir sinekle helak eden, Kabe'yi yıkmak için fil ordusuyla Yemen'den yola çıkan Ebrehe'yi ebabil kuşlarıyla yenilmiş ekin yapraklarına döndüren Cenab-ı Hak, zaman zaman gurur ve kibir şaşkınlarına hadlerini bildiren, insanlığa istikametlerini düzeltmelerini ihtar eden bir takım kahır tecellileri de yaşatmaktadır. Nitekim iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında tarihte belki de hiç olmadığı kadar cihana yayılmış bulunan salgın hastalık da ibret nazarıyla okunması gereken mühim bir hadisedir. Bir virüs bütün insanlığı tedirgin edip aciz bıraktı. Bilimdeki ilerlemelerin, yüksek teknolojinin, paranın, güç ve kudretin yeri geldiğinde ne kadar çaresiz kalabileceğini hatırlattı.
Ya.
Bugün insanlar virüsü kim gönderdi diyorlar. Ebabil kuşlarını kim gönderdiyse virüsü gönderen de odur.
Odur.
Bugün dünya çığırından çıktı. Kast sistemine geri dönüldü. Güçlü, güçsüzü eziyor. Küresel güçler mazlum coğrafyaların imkanlarını sömürmek için büyük zulüm ve katliamlara imza attılar. Mazlum ve mağdur milyonlarca Müslümanı yerlerinden, yurtlarından edip mülteci durumuna düşürdüler. Birçok ülkeden merhameti sildiler. Vicdanı adeta kazıdılar. İşte Suriye, işte Myanmar. İslam dünyasının birçok beldesi matem ülkeleri haline geldi. Fakat ne ibretlidir ki, bilhassa Batı dünyasını şiddetle vuran virüs salgını, mazlum ve mağdur coğrafyalarda daha az görüldü. Zahiren dünyanın süper gücü sayılan ülkeler dahi acziyet içinde kıvranırken, maddi imkansızlıklar içindeki mazlumlar adeta ilahi bir siyanet altında muhafaza olundu. Suriyeli mültecilerin bulunduğu kamplarda virüs çok yayılmadı. Halbuki orada hijyen ve sıhhi şartları temin edebilmek son derece güç. Demek ki virüs de gideceği yeri biliyor.
Peki, çare ne? Çare, Cenab-ı Hakk'a yönelmek, bol bol istiğfar etmek, seherlerde o mazlumlar için dua etmek. Bizler o mazlumlara ne kadar gönlümüzü açabilirsek, onların dertleriyle dertlenip ne kadar yardımlarına koşabilirsek, Cenab-ı Hak onlar vesilesiyle bizleri de inşallah ilahi rahmet, mağfiret ve inayet altında muhafaza buyurur.
Amin.
Mümin, hayat, kainat ve hadisatı materyalist, maddeci, seküler düşünce sahiplerinin dar ve sığ bakış açısıyla değil, imanın kazandırdığı engin gönül ufkuyla tahlil etmesini bilmelidir.
İnşallah.
Tıpkı deprem, sel, yangın felaketleri gibi bütün dünyayı sarmış olan virüs salgını da muhataplarının manevi durumuna göre farklı manalar taşımaktadır. Kimine şehitlik vesilesi, kiminin günahlarına kefaret, kimine terfi-i derecat, kimine ikaz, kimine de cezadır.
Sorun değil. Yeni rota aranıyor. Sağa dön.
Herkes zahir planında tedbirlerini aldığı gibi, mana planında da kendi durumunu muhasebe edip gerekli ibret ve tedbirleri almakla mükelleftir. Bu nevi hadiseler, fert ve toplum olarak hatalarımızla yüzleşmeye, nefis muhasebesi yapmaya, gafletten uyanmaya, Yaradanımıza karşı mesuliyetlerimizi hatırlamaya, tevbe istiğfar, dua ve sadakalarla daha fazla Rabbimize iltica etmemize vesile olursa, İnşallah ardından saadet ve selamet gelir.
İnşallah.
Mümin, karşılaştığı her hadiseyi iman şuuruyla değerlendirmelidir. Bilhassa bir musibete maruz kaldığında, bunun her şeyden önce ilahi bir imtihan tecellisi olduğunu unutmamalıdır. Böyle durumlarda başvurması gereken maddi tedbirlerin yanı sıra, manevi tedbirleri de Kur'an ve sünnetin hayat veren ölçülerinde aramalıdır. Ayeti kerimelerde buyrulur. Andolsun senden önceki ümmetlere de peygamberler gönderdik.
Fakat peygamberlerini dinlemediler. Sonunda yalvarsınlar da tevbe etsinler diye onları şiddetli darlık ve hastalıklara uğrattık. Hiç olmazsa onlara azabımız geldiği zaman yakarıp tevbe etselerdi ya. Fakat onu yapmadılar. Kalpleri katılaştı. Şeytan da yapmakta olduklarını zaten onlara süslü göstermişti. El-En'am kırk iki kırk üç. Demek ki bela ve musibetlerden korunmanın bir numaralı manevi tedbiri, tevbe ve istiğfar ile Cenab-ı Hakk'a yalvarmaktır. Bu ise insanın ilahi kudret ve azamet karşısındaki hiçlik ve acziyetinin farkında olmasına, haddini bilmesine, rakik ve hassas bir kalple kulluğu yaşamasına bağlıdır. Buna muvaffak olanlar, nasihat dinleyip ibret alarak musibetlerden korunurlar. Bundan mahrum olan katı kalplerse, musibete uğradıklarında bile ibret almaktan, nedamet gösterip tevbe ederek Cenab-ı Hakk'a iltica etmekten nasipsiz kalırlar. Şeyh Sadi'nin şu ikazı ne kadar manidardır.
Rabbim bizi nasipsizlerden eylemesin inşallah.
Kulağına nasihat girmezse, ayağını bir gün zincire vurulmuş görürsün. Her hadisenin zahiri sebebine bakılır. Halbuki arka planında muhakkak bir de batini sebepler vardır. Cenab-ı Hak, kainattaki umumi işleyişi belli bir periyoda bağlamıştır. Kimse güneşin ve ayın doğup batmasından, atmosferdeki oksijen ve azot miktarının değişeceğinden endişe etmez. Zira bunlar hep aynı nizam ve ölçü içinde devam eder. Bu sebeple onları tabii karşılıyoruz. Fakat Cenab-ı Hak bazı şeyleri de ilahi ikaz hikmetine binaen belli bir periyoda bağlamadan gerçekleştiriyor. Bunlar vesilesiyle hem yüce zatının kudret ve azametini hem de insanoğlunun hiçlik ve acziyetini hatırlatıyor. Kullarını ibret almaya, tefekküre, tevbe ve istiğfara davet ediyor. Hakikaten düşünmemiz lazım. Kainatta bir yaprak bile Cenab-ı Hakk'ın bilgisi ve iradesi dışında düşmezken, acaba ansızın çıka gelen sel felaketleri, önü alınamayan büyük yangınlar, zelzeleler, tsunamiler ve salgın hastalıklar tesadüfen mi geliyor?
Kısa sürede bütün dünyayı adeta esir alan virüs acaba davetsiz mi geldi?
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Hadis-i şerifte buyruluyor. Bir milletin içinde zina, fuhuş ortaya çıkıp nihayet o millet bu suçu aleni olarak işlediğinde mutlaka içlerinde veba hastalığı ve onlardan önce yaşamış milletlerde görülmemiş başka hastalıklar yayılır.
Sağ çıkışı kullanın.
İbn-i Mace. Bir zamanlar H I V virüsü ortaya çıktı. Bugüne kadar otuz küsur milyon insan bu virüsün sebep olduğu AIDS hastalığından öldü.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
İffet hassasiyetinin yüksek olduğu toplumlarda ise bu hastalık neredeyse görülmedi. Tıp buna çareler arayıp tedaviler geliştirmeye çalışırken diğer taraftan bir başka virüs ortaya çıkıyor.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Ne kadar ibretlidir ki gözle görülmeyen küçücük bir virüs koskoca vücudu yere seriyor. Hatta saldığı korku ve endişe sebebiyle bizi kimse yenemez edasıyla büyüklük taslayan ülke ve ekonomilerini dahi tehdit ediyor.
Sağdan devam edin. Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Ulaşımdan ticarete, sağlıktan eğitime, hayatın her sahasında insanlığı tedirgin kılıyor, çok sıkı tedbirler almaya mecbur bırakıyor.
Şimdiki çıkışı kullanın. Sağa dönün.
Bugün bize bulaşıp bulaşmayacağı meçhul olan hastalıklar için endişelenip pek çok tedbire başvururken, bir gün bize ulaşacağı muhakkak olan ecelimiz için ne kadar endişe ediyoruz?
Sola dönmeye hazırlanın.
Hiç.
Kabir hayatımız ve esas hayat olan ahiret gündemimizi ne kadar meşgul ediyor?
Sola dönün.
Orada müşkül duruma düşüp pişman olmamak için bugün hangi tedbirleri alıyoruz?
İyi bir sefer oldu.
Kendimizi, ailemizi ve neslimizi zamanın şerlerinden, batıllardan, haramlardan korumak için ne kadar gayret gösteriyoruz? Unutmayalım ki maddi virüslerin zararı sadece bu dünyaya aittir. Fakat ruhları tarumar eden inançsızlık ve ahlaksızlık virüslerine karşı gerekli tedbirleri almamak, Allah korusun, ebedi hayatı elin bir azap faslına çevirir.
Müslümanın Gönül Dünyası. Eser Osman Nuri Topbaş. Seslendiren Enes Ergür.
Sadakallahu azim. Subhaneke rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Ya Rabbi, Allah rızası için El Fatiha. İş işten geçmeden acaba vurduk mu diyecektim ama güzel. Evet arkadaşlar, Rabbim yolundan, güzergahından saptırmasın inşallah. Yoksa gerçekten işimiz zor. Bir hayli zor. Arkadaşlar bir sonraki cuma beşinci bölümümüzde inşallah bir arada olmak ümidiyle bol bol dua edelim. Bol bol tövbe edelim. Yaptığımız tövbeleri bir daha bozmamaya gayret gösterelim. Aynı hatalara bir daha düşmemeye özen gösterelim. Bu konuda istikrarlı davranalım. İstikrarlı davranmaya gayret, çaba gösterelim. Çabanın da karşılığını muhakkak verecek de Allah'tır yine. O yüzden çabaladığımızı, ne kadar mücadele ettiğimizi gösterebilirsek inşallah bizi salih kullarının arasına, Allah dostlarının arasına alacağına zerre şüphem yok. Zerre şüphemiz yok. İnşallah. Rabbim bizleri de sevdiği kullarından eylesin inşallah. Haftaya Cuma inşallah beşinci bölümümüzde görüşmek üzere. Ve bu da biliyorsunuz artık beşinci bölüm. Artık MAN'a elveda diyeceğiz. Son bölüm. Ondan sonra Mercedes'e geçeceğiz. Mercedes New Actros'a geçeceğiz inşallah arkadaşlar. O yüzden Sky Man'dan Scania'yı da tabii özledik. Scania'yı da arada bir anıyoruz. Özellikle Volvo'yu daha çok özledim.
İnşallah onlara da sıra gelecek ve Bozkurt Lojistik'ten herkese selamlar arkadaşlar. İnşallah bir şeyler katabiliyoruzdur, bir şeyler yapabiliyoruzdur. Daha iyilerini yapabilmek Rabbimin de müsaadesiyle inşallah ben de isterim. Ben de yapabilmek isterim. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz, gayret gösteriyoruz. Rabbim izleyen, dinleyen herkesten razı olsun. Dinlediklerini anlamayı, anlamayı da anlayıp kendi hayatında da uygulayabilmeyi de nasip müyesser eylesin inşallah. Haftaya cuma görüşmek üzere. Şimdilik esen kalın, hoşça kalın. Yine ara sıcaklarımızı yapıyoruz zaten. Forza'yla, Forza'yla, C S G O'yla yine ara sıcaklar yapıyoruz. O yüzden Cuma günü E T S'de görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.